Tam Lay's fırından mevsimi. Çünkü o cips değil, Lay's fırından. Hemen dene.
Şehrimiz büyük bir saldırı altında. Herkes şehirden kaçtı. Biz ise Arda'nın bakkalına saklandık.
Fakir de yaralı, ne yapacağız biz?
Bize yardım etse etse Aref yardım edebilir. Aref'i çağıralım.
Aref uzun zamandır yanımıza gelmiyor. Çağırsak da gelmez. Tek çaremiz Hüsamettin'i. Hüsamettin'i çağırıp...
O zaman Hüsamettin'i çağır. Hüsamettin yardım eder bize. Bu dışarıdaki devleri yenebilir Hüsamettin. Onu çağıralım.
Tamam, çağıracağım. Hüsamettin oğlum yanımıza gel. Sana ihtiyacımız var. Baban yaralı durumda.
Hı? Ne oluyor? Beni mi çağırdınız? Ne işiniz var burada?
Hüsamettin sen aylardır neredesin? Şehirde kötü olaylar oluyor. Hiçbir şeyden haberin yok mu?
Hayır, ne olup bittiğini bilmiyorum bile.
Hüsamettin yardımın lazım. Dışarıda devler var. Onları sadece sen yenebilirsin.
Biliyorum, bunu söylememden sıkıldınız ama uzun zamandır sihirli güçlerimi kullanmıyorum ve sihirli güçlerim artık çok zayıfladı.
Oğlum aklımıza Aref de geldi ama Aref de uzun zamandır yok. Onu çağırmadım çünkü buraya geleceğini sanmıyorum.
Ben de aylardır Aref abimi arıyorum zaten. Onu bir türlü bulamadım.
Hüsamettin bir şansını denesen belki başarabilirsin.
Tamam deneyeceğim, merak etmeyin. Siz şimdi burada kalın. Sakın ama sakın dışarı çıkmayın.
Dikkatli ol.
Evet, işte buradasınız. Başlıyorum.
Ha, saldırın şuna!
Aa, al bunu.
Ha, senin ben! Ha! Kapatın şu kapıları, kapatın çabuk. Hüsamettin iyi misin?
Hüsamettin oğlum hayır. Babandan sonra sen de bırakma bizi. Zaten fakiri kaybettik. Bir de bu acıyı yaşatma bana.
İyiyim ben. Merak etmeyin. İşte ayaktayım. Hayır, size demiştim. Sihirli güçlerim yeteri kadar güçlü değil.
Hüsamettin senden böyle bir şey istememeliydik. Affet bizi.
Ne yapacağız biz? Sonsuza kadar böyle saklanacak mıyız?
Hayır, gidip Aref abimi bulacağım, merak etmeyin. Ondan yardım isteyeceğim.
Ama aylardır aradığını söyledin. Şu ana kadar bulamamışsın. Bundan sonra nasıl bulacaksın?
Oğlum nerede bu Aref? Nereye kayboldu? Yıllardır yüzünü göremiyorum.
Bilmiyorum, şüphelendiğim bir yer daha var. Gidip oraya bakacağım. Gizli bir tapınak var. Orada olabilir. Şimdi o tapınağa bakmaya gidiyorum. Eğer ki Aref abimi orada bulursam kurtaracağım onu. Ve daha sonra gelip şehri birlikte eski haline çevireceğiz.
Aref'in güçleriyle senin güçlerin birleşince bu dışarıdaki devleri yenebilirsiniz.
Aynen öyle. Şimdi gidiyorum. Benden haber bekleyin ve sakın buradan çıkmayın.
İşte gitti. İnşallah gittiği yerde Arif'i bulur da tekrar geri getirir.
Eğer ki Arif'i bulamazsa bu dışarıdakileri asla durduramayız. Şehri parçalıyorlar resmen.
Şu anda bulunduğumuz yer Arda'nın bakkalı ve bir tanesi gelip ayağıyla burayı ezerse hepimiz yok oluruz zaten. Baksanıza, bir adım atıyorlar, her yer titriyor, sallanıyor.
Hı? İşte geldim. Arif abimin tutuluyor olabileceği gizli tapınak. Arif abim yüksek ihtimalle bu tapınakta zorla tutuluyor. Bir an önce Arif abimi bulup kurtarmalıyım. Bu tapınak çok korkutucu duruyor. Kesin bir sürü tuzak da vardır. Dikkatli olayım da tuzaklara basmayayım yanlışlıkla. Hı, olamaz. Olamaz. İskeletler her yerdeler. Hı, gidin, yaklaşmayın. Hayır hayır, ok atıyorlar. Sallanmam lazım, kurtulmam lazım buradan. Hı, hı, vuracaklar beni. Hadi kop artık, kop. Vurulmak istemiyorum. Kopmuyor da ne sağlam ipmiş bu böyle. Sallan sallan kopmuyor. Hadi lütfen kop artık, kop. Ne sağlam ipmiş bu böyle. Attıkları oklarla ipi kopartmayı deneyeceğim. Eğer ki oklar ipe isabet ederse ip kopabilir. Hı, işte bu. Gel bakalım buraya. Hı. Al bakalım bunu. Oh be, sonunda kurtuldum. Artık şu tapınağın girişini bulayım. Kim bilir girişi nerede? Başka bir tuzağa yakalanmayayım da. Başka bir şey istemiyorum valla. Nerede bu tapınağın girişi, nerede? Her yer ot içinde. Gizli bir giriş olsa bile göremem ki. Çok karmaşık her yer. Şuraya baksana. Her yer birbirine girmiş durumda. Buradaki yeşil sarmaşıklar da çok göz alıyor. Bir de çiçekler. Çiçekler de çok göz alıyor. Hı? Aha! Galiba buldum tapınağın girişini. Burası olabilir. Farklı bir tuzak olmasın da başka bir şey istemiyorum. Haydi bakalım. Giriyorum içeri. İnşallah tuzak değildir. Evet, kapı açıldı. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu tapınak çok tanıdık geliyor. Sanki daha önceden buraya girmiş gibiyim ama çok az şey hatırlıyorum. Geçmişte acaba bu tapınakla ilgili bir şey mi yaşadım ben ya? Evet, buradan aşağıya. Hı! Aa! Kütüphane gibi bir yer burası. Şu taraftan gideyim. Daha önce bu kütüphaneye gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Sanki daha önce burada bulundum. İşte şurada bir kapı var. Evet, sanırım o kapıdan gitmem gerekiyor. Buralar boş. Burada da hiçbir şey yok. Evet, doğru olan kısım burası. Buradan geçeceğim. Ama yine dikkatli adımlarla ilerleyeyim de artık sihirli güçlerim zayıf olduğu için tuzakları göremiyorum. Eskiden olsaydı tuzağı hissederdim. Ama yok, şimdi hissetmeyi bırak tuzağı göremiyorum bile. Mesela şurada görünmez bir tuzak olsa nanayım şu anda. Hı? Eyvah. En sevmediğim. Tuzaklı yol. Neyse, hızlı hızlı geçmem lazım buraya, işte gidiyorum.
Bence tutunsanız iyi olur.
Şimdi Disney Plus'ta yayında.
Diyeyim. Tuzaklı yol. Neyse, hızlı hızlı geçmem lazım buraya, işte gidiyorum. Oh, son anda vallahi vurulmadım. Neyse, nereye geldim şu anda? Hı, olamaz. Hı, hayır, uzak dur. Sen de bunu al. Ve son olarak iğrenç görünümlü Creeper. Sen de bunu al. Oh, tamam. Hepsinin işini bitirdim. Burada başka bir şey yok herhalde. Burası bir yatakhaneymiş ve üç kişi yatıyormuş. Bunlar ne yapıyordu burada ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Kötü minyon da aralarındaydı. Neyse. Yola galiba buradan devam edeceğim. Burası da tam tuzaklı bir yol gibi duruyor ama. Çok korkutucu, çok. Bu sesler nereden geliyor? Ne oluyor? Olamaz. Sallanıyor. Deprem oluyor galiba. Neyse, hızlıca bu tapınaktan çıkayım hemen. Ee, burada ne yapacağım? Burası da mı gizli kapı? Galiba öyle. Açılıyor mu acaba? Hı? İşte açıldı. Acaba burası nereye çıkacak? Burası da bir mezarlık galiba. Burada ne yapmam gerekiyor acaba? Of, artık şu tapınağın sonuna ulaşayım da Arif abimi bir an önce kurtarayım buradan.
Ya hadi Hüsamettin nerede kaldı?
Şehirdeki herkes nereye kayboldu? Nereye gitti bu kadar insan böyle?
Ha, bakın burada bir karınca varmış.
Hayır hayır dur! Hayır!
<laughs> Görmedi bizi. Gözükmeyecek gibi de değilim ki, nasıl görmedi bu?
Patron herhalde gözü yükseklerde değildi. <laughs>
Dışarıda yine bir şeyler yapıyor bunlar. Birilerini eziyorlar. Hadi Hüsamettin nerede kaldın? Gel artık.
Arif'i kurtarsın da öyle gelsin. Vallahi buradan çıkmaya korkuyorum bizi de ezecekler diye.
Evet, ben de çok korkuyorum. Onların yanında bir karınca gibiyiz.
Neyse biraz daha bekleyelim. Bir on beş dakika daha Hüsamettin gelmezse artık kendi başımızın çaresine bakacağız. Yapacak bir şey yok.
Zengin saçmalama, ne yapacağız aşkım?
Gidip ilk önce Kerem komiseri kurtarmaya çalışırız. Daha sonra da bebek işçiyi buluruz. Onun canavar kamyonuyla bu devlere saldırabiliriz.
Tabii bebek işçi ölmediyse.
Hadi Hüsamettin hadi lütfen. Son on dakika daha bekliyoruz. Bizi yalnız bırakma lütfen, geri dön.
Evet, bayağıdır bu mezarlıktayım ve bir şey keşfettim. Bu mezar taşlarından bazıları hareket ediyor. Mesela şu. İşte bakın, hareket ediyor. Buradan aşağıya inebilirim. Bakalım nereye gidiyor. İnşallah tuzak yoktur. Aha, bir merdiven. Merdivenden yukarı çıkınca acaba nereye ulaşacağız? Evet, galiba doğru yoldayım. Burada yol ikiye ayrılıyor. İlk önce şu taraftan gideyim. Acaba burası nereye çıkacak? Burası bir kimya odası.
Evet, iksirler ve sihirli kitaplar falan var. Hı? Bu masanın üstünde de bir kitap var. Geri dönmek sanıldığı kadar kolay değil. Bu ne demek ya şimdi? Aref abimle ilgili olabilir. Öf, neyse neyse çıkayım artık buradan. Diğer tarafa geçeyim. Ama dur, son olarak şuradaki kapıya da bakayım. Hiçbir yere atlamamam lazım. Sanırım burası zamanında tuvalet olarak kullanılıyormuş. Hı! Bu ne lan? Birinin cesedi var. Üf, neyse neyse. Çok kötü koktu. Leş gibi kokuyor. Zaten hiçbir şey de yokmuş. Şuradan merdivenden devam edeyim yola. Öf, o koku neydi ya öyle? Şu merdivenden çıkayım bakalım yukarıda ne var. Hadi Aref abi neredesin artık, çık karşıma. Öf öf, yine mi labirent? Aref abi neredesin? Sesimi duyuyor musun?
Hüsamettin buradayım.
Hı? Aref abi! Bir daha ses ver lütfen.
Gel sesime gel Hüsamettin.
İşte sesi geliyor. Nereden geliyor nereden? Arif abimin sesini duyuyorum. Arif abi ses vermeye devam et.
Bu taraftayım, hadi gel yanıma.
Bulacağım seni, merak etme. İşte buralarda bir yerlerde. Arif abi neredesin? Burası ne böyle? Büyük bir yemek salonu.
Gel Hüsamettin, bu taraftayım.
Arif abi sesimi duyuyor musun? Hadi ses vermeye devam et.
Duyuyorum seni.
İşte yine tuzaklı bir yol. Şuradan da hızlıca geçeyim. Aa, vuruldum. Arif abi neredesin?
Buradayım Hüsamettin, hadi sesime gel.
Sesi buradan geliyor. Evet. Arif abi geliyorum. Kurtaracağım seni. Tek çıkış yolu burası. Bu tarafta herhalde. Neredesin? Burada mısın?
Kırmızı kapının arkasındayım Hüsamettin.
Geldim Arif abi. Hı, işte buradasın. Buldum seni.
Hüsamettin çıkart beni buradan. Bu kafesin içinde sihir yapamıyorum, çıkamıyorum buradan.
Sen ne zamandır buradasın Arif abi? Aylardır ben seni arıyorum.
Çok uzun hikaye anlatacağım ama ilk önce beni buradan çıkartmalısın.
Tamam tamam işte açıyorum. Sihrim işe yarayacak mı? Evet. İşe yarıyor galiba. Ama kapılar tekrar kapanıyor.
Hadi zorla Hüsamettin, zorla. Tüm gücünü kullan. Hüsamettin aylardır buradayım. Beni kurtarmanı bekliyordum. Sonunda geldin.
Arif abi ben de aylardır seni arıyordum zaten. Şehirde çok kötü olaylar oluyor. Birlikte bunu durdurabiliriz. Şimdi şehre gideceğiz.
Tamam gidelim.
Artık güçlerimizi birleştirmenin zamanı geldi. Şu olayları bir düzeltelim de daha sonra seni buraya kim hapsetti onu anlatırsın.
Merak etme, her şeyi anlatacağım. Haydi gidelim.
Tamam gidiyoruz. İşte geldik. Hadi Arif abi gel. Şehrimizdeki şu devleri bir an önce güçlerimizi birleştirip def etmemiz lazım.
Evet Hüsamettin, artık güçlerimizi birleştirelim ve bu şehri koruma altına alalım. Artık önüne gelen şehre saldıramasın. Bundan sonra şehir tamamen bizim gözetimimiz altında olacak. Evet, hazır mısın Hüsamettin?
Hazırım Arif abi. Bedenlerimiz birleşecek.
Başlayalım.
Birleşiyoruz.
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında yüzde yüz çikolata.
Sütlü ballı Ozmo Cool'u sen de dene.
Birleşiyoruz.
İşte hazırız. Boyumuzu onlarla eşit yapalım ve savaşmaya başlayalım.
Hı? Ne oluyor? Sen nesin böyle?
Ne olduğumu göreceksin. Ha?
Aa, bu kim böyle? Saldırın şuna. Bakınmayın aval aval.
Sıra sende.
Aa, hayır.
Aa!
Patron dayan, yardım edeceğim sana.
Ha! Ha! Yakaladım. Ha!
Aa, yeter artık.
Ha! Tüm gücüm bu kadar mı?
Aa, dur.
Hayır, sonun geldi.
İnanmıyorum, şuraya bakın. Aref geri döndü. Hüsamettin'le birlikte güçlerini birleştirmişler.
Aref oğlum!
Çok güçlüler, inanılmaz güçlüler. Devlerin işini bitiriyorlar, şunun gücüne baksanıza.
Hadi Aref, Hüsamettin devam edin, pes etmeyin, yok edin şunu.
Neredeyse bir senedir görmüyorum seni Aref. Neredeydin oğlum sen?
Dur, yapma.
İşte bu. Hepsinin işini bitirdik. Başardık kardeşim. Hepsini durdurduk. Buraya kadarmış. Hepsini yok ettik.
Evet Aref abi. Sen olmasaydın bunu yalnız başıma yapamazdım.
İşte eski formumuza geri döndük. Hadi kardeşim artık gidelim. Diğerleriyle buluşalım.
En son babam yaralanmıştı biliyor musun Aref abi? Kanlar içinde yerdeydi. Zamanı geriye sarmamız gerekecek. Her şeyi düzeltmek için bu şart. Kerem komiser ve diğerleri de esir durumda. Onları da anca bu şekilde kurtarabiliriz.
Yaparız kardeşim, merak etme. Birlikteyken her şeyin üstesinden geliriz. Son bir sihir yapacağız ve her şeyi düzelteceğiz.
Evet, artık bu şehirde bu tarz olaylar yaşanmayacak. Artık bu şehri korumamız altına alacağız.
Hazır mısın kardeşim?
Hazırım Aref abi. Hadi şu son sihri de yapalım.
İlk önce tüm şehri buraya ışınlıyoruz.
Ama sağlıklı halleriyle, sanki hiçbir şey olmamış gibi.
Hı? Hı? Neredeyiz?
Hı?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Tövbe bismillah. Nasıl geldik lan buraya? Korkmayın, yanınızdayız. Her şeyi kontrol altına aldık.
Artık Aref abim tekrar aramızda.
Aref oğlum, babacığım, sizi çok özledim.
Aref amca, biz de seni çok özledik. Aref amca, sihir yapmayı öğretir misin lütfen?
Tamam tamam, bir ara öğretirim. Bir şey soracağım, şu kötü mafyadan kurtulduk mu? Nereye gitti onlar? Oğlum biz en son ellerimiz kollarımız bağlı bir yerdeydik. Şu anda ama nasıl olur da bir anda buraya ışınlanırız anlamıyorum. Her şeyi Hüsamettin'le biz yaptık. Hüsamettin beni tutsak olarak kaldığım yerden kurtardı. Eski bir düşman büyücü beni bir kafesin içine hapsetmişti. Oradan hiçbir şekilde çıkamıyordum. O yüzden aylardır, hatta yıllardır yoktum. Aref oğlum, bizden yardım isteseydin ya. Zaten sürekli size ulaşmaya çalışıyordum. Ama hiçbir şekilde size sesimi duyuramıyordum. Neyse ki Hüsamettin beni oradan kurtardı ve artık aranızdayım.
Aref abi, Arefiye yenge ne yapıyor? Bak senin kızın da vardı, onu unuttun mu?
Ne unutması, onları çok özledim. Senelerdir görmüyorum. İlk işim eve gidip onlara sarılmak olacak.
Tamam, onlarla özlem giderdikten sonra bize de sihir yapmayı öğreteceksin değil mi? Hadi hadi söz ver lütfen.
Tamam tamam, söz. Size sihir yapmayı öğreteceğim.